Bu nehir nereye gider? Biz nereye gideriz? Neler konuşacağız? Bir şey değişir, her şey değişir. Hayatı yaşayış biçimimiz değiştiyse ona bakış açımız da muhakkak değişmiştir. Bazen bile isteye kabul ederiz. Bazen farkında olmadan kendimizi içinde buluruz. Çırpınıp boğuluruz, sürükleniriz ya da yüzmeyi öğreniriz. Nehir eskisinden daha hızlı akıyor. Sivil toplum bu fotoğrafta nerede duruyor? Değişen şeylerle birlikte savrulacak mıyız yoksa suyun akışına yön verenlerden mi olacağız? Mesela bilgi kirliliğiyle ne yapacağız? Doğru ve güvenilir bilgiyi nerede, nasıl bulacağız, nasıl üreteceğiz? Sivil alanda veriye dayalı çalışma yaparsak ne kazanacağız? Bunu nasıl başaracağız? Suyun akışını takip ederken sivil toplum olarak kendi kendimize hareket edebilecek miyiz? Sivil hareket olarak kendi başımıza yüzebilecek miyiz? Sanattan, teknolojiden, tasarımdan, politika, söylem ve eylem üretmekten beslenebilecek miyiz? Değişen şeyler hareket eder. Hepsi ve daha fazlasını bir arada konuşmak için değişimle harekete davetlisin.